Sarayiçi Er Meydanı'nda yapılan 661. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri yarı finali sonrasında şanlı Türk bayrağımızın geçişi gerçekleştirildi.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa o da vatandır.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in yanı sıra milletvekilleri ve diğer protokol mensupları Türk bayrağının geçişini ayakta alkışladı.
Surlarda, Ulu Vakfının önünde, Çanakkale Cihadının yanında, zemin, ak kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslar'da kaldırdığımız şaha, Yemen çöllerinde sığınak, vaha, gönderlerinin şimdi.